dokuz Şubat iki bin yirmi dört Cuma, Kurtuluş Taiz, Akşam Gazetesi. Kandil devam dedi, C H P rahatladı. C H P kurultayında genel başkanlık koltuğu için yarışan Kemal Kılıçdaroğlu ile Özgür Özel'in birlikte Selahattin Demirtaş'a selam göndermesi dikkat çekmişti. Selahattin Demirtaş ise yerel seçimler öncesi İstanbul'da eşini aday göstererek Kılıçdaroğlu'nu sevindirip Özgür Özel ve Ekrem İmamoğlu'nu adeta şoke etmişti. Terör örgütü P K K, Demirtaş'ın bu hamlesini İmamoğlu-Özel ikilisini dize getirmek için bir süre kullandı. Selahattin Demirtaş'ın DEM içindeki yandaşları ise Başak Demirtaş için kulis yapıp partiyi hazırlamaya çalışırken Kandil'den Demirtaş'a tokat gibi bir cevap geldi. Kandil'deki terör baronlarından Mustafa Karasu, Demirtaş ve yandaşlarının ittifakları kötüleyerek ihanet içine girdiklerini sert bir şekilde belirterek C H P'ye İstanbul'da ışık yaktı. Kandil bu hareketiyle C H P'ye selam durulacak adresi net bir şekilde gösterirken, Demirtaş'ın da İmralı ve Kandil'den küçük roller çalma dışında etki ve gücünün olmayacağının altını çizdi. Kandil'in kararı sonrası C H P rahat bir nefes aldı. Tabii bundan böyle C H P kurultaylarında selam gönderilecek adres Kandil olarak revize edildi. Demirtaş'a selam göndermeye kalkarlarsa oturdukları koltukları da kaybedebilirler. C H P sonunda bunu da başardı. Atatürk'ün partisini Kandil'e rehin düşürdü. Kimse Muharrem İnce'ye kızmasın. İnce'nin C H P'yi eleştirirken sen P K K ile FETÖ ile böyle yavşak bir ilişki içinde olursan dolar yüz lirada olsa kimse sana oy vermez gibi ağır ifadeler kullanması boşuna değil. C H P için artık sözün bittiği noktadayız.